Arkadaşlar merhabalar. Haftalık Halk Yatırım analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları tablosu üzerinden e, konsensüs kararı olarak güçlü al, al ve tut şeklinde açıklamaların olduğu şirketler içerisinden orta vadede e, bir sinyal verdiğini, pozitif sinyal verdiğini düşündüğüm şirketleri takip ediyorum. Buradaki amaç orta vadede arkadaşlar kullanmış olduğunuz e, indikatörler veya trend çizgilerinde bir çıkış olursa satmayı bilmek, giriş olduğunda da girmeyi bilmek. Yani burada zamanlamayı doğru yapmadığınızda uzun vadeli yatırımcıya dönüşmüş olursunuz. Orta vadeli yatırımda e, dirayet çok önemli. E, zarardayken satmayı da bilmek gerekiyor. Hatta kârdayken oturabilmek. Yani kârda oturamayı bilmek e, daha zor bir şey. Yoksa zararda bir şekilde çok rahat oturuluyor. Uzun vadeli yatırımcıya dönüşülüyor. Bu yüzden çekiyorum bu videoları. E, orta vadede inşallah e, borsamızda biraz e, bir atak dönemleri gelirse e, inşallah bir e, oturmayı beklemeyi bileceğiz bu portföyde. Çok çalkantılı, e, fazla sinyal gel- geliyor bu dönemde. E, bu yüzden ben de e, geçen haftalarda çıkışlar yapmıştım. Bu hafta daha sakin geçti. Sadece iki hisse dahil olmuş oldu portföye. Medical Park'la Logo e, dahil oldu. E, Nisan yirmi dokuzunda ikisini ekledim. Portföye de yüzde dört virgül doksan birlik bir katkısı oldu Medical Park'ın. Logo'nun ise altı virgül kırk dokuz. Bu tabloya zaten e, katıldan destekçi olan tüm arkadaşlar e, an ve an e, takip edebiliyorlar ve tablolar YouTube sayfamın hakkında bölümünde yer aldığını biliyorsunuz. Analizler, borsada birçok analizlerim burada yer alıyor. Temettü skorları tablosuna ulaşabiliyorsunuz. O da güncelleniyor. Ayrıca e, lider fon tablosuna ulaşabiliyorsunuz. Bu da güncelliyorum ve e, burada da kendi e, piyasa yaklaşımıma göre değerlendiriyorum performanslarını e, ve hemen endeksin yıldızları, sektörün efendileri ve eğitim ve indikatör tablolarıma ulaşabiliyorsunuz. Bununla ilgili de katıldan videosunu izlerseniz daha ayrıntılı bilgi sahip bir olabilirsiniz. Hemen şöyle devam edelim kaldığımız yerden. E, bu iki hisseyi dahil etmiştik. Son çıkışımız Avisay'dandı. E, burada çıkış tarihi olarak da Nisan yirmi sekiz olarak görüyor. otuz altı gündür portföyde yer alıyordu. Evet, şöyle hemen bu iki hissenin şöyle tekniğine bir bakalım. E, Medical Park'la başlamak istiyorum. E, dört saatte orta vadede benim için dört saat e, bakıştır. E, burada bir al sinyali geldi e, Mars indikatörümden. E, ben de değerlendirdim. Aynı zamanda buluttan çıkmasını bekledim. Yani şu tarihlerde e, dahil ettim portföye. E, çünkü e, portföydeki e, hisse sayısı da arttıkça olabildiğince e, eleyerek işlem yapmaya gayret ediyorum. Burada düşen trend kırıldı. E, buradan al sinyali geldi. E, buluttan çıktı derken ben de portföyü dahil ettim. Şimdi tekrar Rema indikatöründen bir sat sinyali gelmiş. G E S'ten de geldi.
E, ama e, ben biraz daha bekleyebilirim. Çünkü buradan fıçı indikatörümden e, bir e, hala R S I noktasında bir düşüş gelmedi. E, bu da gelirse ona göre düşünürüm. Bulutun üstünde olan bir hisse için e, daha e, bekleme taraftarıyım. Bulut altındaki hareketler korkunç, daha korkutucu oluyor arkadaşlar. Çünkü buluta çarpıyor, geri dönüyor veya bir dirence çarpıp geri aşağı sekiyor. Bilinmez, dipsiz bir kuyu. Burada ama bir destek takibi söz konusu. Hatta burada Kijun-sen takibi de söz konusu. Burada bakın E M A artık destek olacak. Her daim bulut üstünde işlem yapmaya gayret edin arkadaşlar. Aksi takdirde e, en kötü ihtimalliği söylüyorum. Buluttan çok uzaklaştı diye belki bir burada bir ataklar denenebiliyor ama e, buna bile ben e, çok e, güvenmiyorum yatırım olarak. Olabildiğince bakın bulut üstünde. Bulut üstünde Medical Park daha önceden ne yapmış? Hiçbir işlem yapmasanız devam ediyorum. Bakın buluttan geri sekiş var buradan. Bulut altı yapmamış. Devam edelim. Nereden? Evet, buluttan çıktığı yer burası. Kaç liralarmış? Ee, on yedi liralardan buluttan çıkmış. Bugün e, hisse yirmi dört liralarda. E, buluttan kestiği yerlerden çıkış yapılıyor olsa, şu noktalardan çıkış yapılsa yirmi iki liralardan e, çıkış yapılmış olurdu. Evet, e, durum bu şekilde. Mars indikatörü performansına bakalım Medical Park'ın. E, iki bin on sekiz yılında on sekiz lira elli dört kuruştan başlamış. E, şu anda yirmi iki liralarda, yani yüzde yirmi beşlik bir artış var. Buradaki performansında ise baktığımızda on bin lira, e, on altı bin beş yüz kırk yedi lira kazandırdığı görülüyor. Yani on bin lira burada, e, dahil değil. E, yani aşağı yukarı, e, yüzde yüz ellilik bir kazanç, bir, e, yüzde yüz altmışlık bir kazanç söz konusu olmuş. Hemen devam ediyorum diğer şirket ile. E, logo, logoda durumlar nasıl? Logoda da aynı şekilde yine bakın bulutun üstüne attığı yerden dahil oldum. E, hemen buradan al sinyaliyle dahil olmadım. E, burada Rema pozitif verdi. Bulutun üstüne attı derken ben de dahil ettim. Burada yine fıçı indikatörünün pozitifliği devam ediyor. E, bulutun içerisinde gibi ama, e, hala burada bir trend içerisinde devam ediyor logo. Ne zamana kadar dahil olur portföyümde? Bulutun aşağısına atana kadar portföyümde, e, bulunmasına gayret edeceğim, e, logo içinde. Logonun şöyle Mars indikatörü performansına da bir bakalım. E, iki bin dokuz yılında hisse bir liralarda dahi değilken fiyatı, yani şu anda yüz seksen katlık bir performansı olmuş aşağı yukarı. İndikatörün kendisinin de buradaki performansı artık burada, e, değer olarak E, yani kırk beş milyonlarda olduğu görülüyor on binlerinin. Çok ciddi kazançlar yazmış. Şöyle zaten büyüteyim, daha rahat görürsünüz. E, bakın şu noktada yüzde on yazmış. Daha sonra burada yüzde yirmi bir yazmış. Burada ufak bir e, boş yere giden bir sinyal olmuş. Yine arkasından öyle. En azından zarar ettirmemiş. Burada arka arkaya yine kar alımları var. Sürekli e, bir kar yazdırmış yatırımcısına. Burada kar aldırıp daha sonra zararı burada e, uzak tutup daha sonra bir daha kar yazdırma şeklinde güzel trend takip ediyor bu indikatör. E, şurada mesela kar yazdırıp burayı düşüşü yakalattırmıyor. Burada da yine kar. Yani olabildiğince kar yazdırmış durumu var bu indikatörün. Evet, totale tekrar geldiğimizde şu anda on dört hisse oldu. Ee, biraz fazla fazla hisse yer alıyor. Bankacılık endeksinin pozitif verdiği dönemde dahil etmiştim. Bankalarla ilgili e, fazlaca umutluyum. Ama e, olabildiğince tutuyorlar. Yabancı yatırımcı desteği bekleniyor sanırım. Hala oradan da bir atak yok. E, ve e, ben de artık cazibin cazibi, belki daha da cazibin cazibinin cazibi olacak hale gelecek. E, ama bir şekilde e, çok çok uzun vadelere kalmadan bankacılık endeksi, e, analistler de e, bu işin e, profesörleri de bu şekilde bir beklentisi var. E, artık yavaş yavaş on yıllık e, dolar kuru bazında tarihi rekorlara gelmiş bankacılık endeksinin bir toparlanma atağı inşallah gelir. E, tarih olarak bir şey söylemek söz konusu olamaz. E, takipte olacağız. Evet, anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, beğenirseniz de çok memnun olurum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.